Ali Bey başarılı bir iş adamı. İnşaat ürünleri tedarik ediyor. Ali Bey satışlarını artırmak için reklamlara, çeşitli mecralarda tanıtımlara ve fuarlara birçok ödeme yapıyor. Ancak istediği sonuçları alamıyor. Ürünleri ise depoda bekledikçe stok maliyetleri artıyor. O zaman Ali Bey'e tüm bu gidişatı tersine çevirmenin formülünü verelim. ANBA Dijital Tedarik Yönetim Sistemi. Sistemimiz, üreticiyi ve alıcıyı güvenli bir ortamda buluşturan B2B satın alma ve ihale platformudur. Sektörde 200 binin üzerinde tedarik sağlayan yatırımcı müteahhit arasında referanslı firmalara ulaşmanın en güvenli yolu ANBA Dijital'le mümkün olacaktır. Şeffaf, hızlı ve güvenilir bir ortamda tekliflerinizi paylaşırken evrak yoğunluğunuzu ortadan kaldıracaksınız. ANBA Dijital sizlere güvenilir firmalar, doğru sözleşme, firma reyting durumu, doğru şartname, adil rekabet ortamı sağlar. Ali Bey, ANBA Dijital Tedarik Yönetim Sistemi ile satışlarını harika bir şekilde artırmanın yolunu öğrendi. ANBA Dijital Tedarik Yönetim Sistemi, zamandan ve görünmeyen maliyetlerden sizi kurtaracak yeni nesil satın alma ve ihale platformu.